Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kuzenime kargo yapacağız. Ve çok güzel yapacağım ama. Sizi hızlıya aldım. Şöyle böyle bir şey koydum. İçine sonra burada vardı zaten. Sonra şöyle bir içine bir şey koyacağım böyle. Böyle. O bana çok güzel hediye göndermişti. Ve şöyle bir bileklik göndermişti bana. Çok güzel ve çok hoşuma gitti. Bunu ömür boyu çok kullanacağım. Aynen. Sonra şöyle bir koyacağım. Şöyle koyalım. Bu arada canlarım, ben bunu yaparken beğeni ve abone olmayı lütfen unutmayın. Ben sizin için neler uğraşıyorum. Sizin için video çekiyorum. O yüzden bir beğeninizi, kanalınızı alabilir miyim? Çok mutlu olurum. Sonra şöyle bir şey koyacağım. Bu çok hoşuma gitti. Bundan yine koyacağım içeriye. Bakın bunu arkaya koydum. Bunu böyle yaptım. Keşke bunları da böyle yapsaydım ama neyse. Yapıyorum. Sonra şöyle bir şey koyacağım. Böyle robot olarak bir şey koyacağım. 50. Şöyle. Paketledik arkadaşlar. Şimdik. Gözlerimi kapatıyorum. Seçtim. Çok güzel çıktı. Ay. Sonra şöyle bir şey çıktı. Bu çok güzel. Çok beğeniyorum ben bunu. Umarım benim arkadaşım, kuzenim de beğenir kuzenim. Ben beğendiğimi o da biliyorum ki beğenir. Muhakkak izliyordur. Ben bunu video atacağım. Muhakkak izlemişsin. İnşallah izleyeceksin. Senin için neler uğraşıyorum. Böyle bir şey koyuyorum içeri. Ben de bir an şaşırdım. Böyle. Ben bunları yapıp geliyorum. Şöyle yaptım arkadaşlar. Az kaldı. Hemen bunları da yapıyorum. Şöyle bir oyun olarak böyle bir şey çıktı. Şöyle iki tane iki tane koyacağım. Çünkü paketlemeler yetmiyor. Evet arkadaşlar, ben bunu yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, hepsini böyle paketledim. Şimdi böyle bir kağıt koyacağım. Ha! Va! Bekle. Videomuz bu kadar. Videomuz sonuna geldi. Sizleri seviyorum.